Merhaba arkadaşlar. Bu resim çekmenin ikinci bölümü. Yani arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydı durdurdum. Ama ben şu an şarja takıyorum. Şarjım az olduğu için yani şarja takıyorum şu an. Şurada. Yani neden gösteriyorsam bir Barbie'li. Maşallah her şeyin pembe. Şimdi ben bunu nasıl koyabilirim? Şöyle mi olsun? Yok. Şöyle olsun mu? Yok olamaz ki. Aa, böyle güzel, böyle güzel, böyle. Böyle güzel. Ah, tamam. Böyle kalsın ama. Evet, böyle daha güzel, daha güzel. Daha ferah. Değil mi? <laughs> Neyse. Ona 15 dakika söylemiştim ama 11 dakika oldu. Arkadaşlar nedeni söyledim zaten. Işığı açmaya çalıştım. Yani şuradaki telefondaki ışığı açmaya çalıştım ama olmadı. Şimdi asla ama asla denemeyeceğim. Işık geliyor, bakın ışık geliyor. Işık, ışık, ışık. Işığa bayılıyorum ya. Arkamdaki ne kadar da ışık var. Ben bakın ben gel şu an kameradan öyle gözüküyor ama ben bakın. Arkadaşlar düştü. Öyle bir bağırdım. Zincirlerde kalmıştım. Kalemim düştü. Şarj aletini alırken tabii aldık. Aldık arkadaşlar. Kalemi de şimdi size göstereyim. Böyle bir kalem. Kurşun kalem. Kurşun kalem demeyelim de boya kalemi daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir şerit yapmam lazım. Tamam. Şimdi. Şu an ben detayları... Ne?
Anne seni çağırıyor. Tamam.
Geldim ki. Geldim. Anneme dedim ki boyama yapıyorum. Arkadaşlar şimdi devam ki. Tamam. Çok güzel oluyor maşallah. Tamam, böyle oldu arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Diğeri azıcık yamuk oldu. Silgi de yok ki. Ne yapalım yani? Bir dakika. Şöyle şaşıracağım herhalde. Çok çirkin ya. Çoğunluğu kabul ettim.
Okulda tabii böyle değil mi? Yorgun olduğum için. Okulda saçım böyle toplu ama şunlar yok oluyor. Şunlar olmuyor yani, toplu oluyor onlar da. Ben şey yapıyorum. Bir dakika. Görün ya. Görmenizi istiyorum. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Göremiyorsunuz değil mi? Ben şimdi bunu üstüne koyacağım.
Ama gördü
Görünmüyor. Hadi bakalım, bunu da koyacağım. Arkadaşlar öğretmenim eğer izliyorsa ona selamımı yolluyorum. Çok iyi bir öğretmen maşallah. Yani derslerde azıcık kötüyüm ama neyse. Yok hala gözükmüyor. Bu ne ya? Asla gözükmeyen bir şey mi? İki defter koyuyorum İngilizcelerimi. Derya hocama da buradan selamımı yolluyorum. Neyi kırdın be? Bak sakın annemin şeyleri olmasın ha. Ha tarakmış. Tarağı kırdı. Bir de arkadaşlar tarak camlı. Yok kırmamış, ben gördüm. Görünmüyor. Görünmüyor. Allah'ım yarabbim yine görünmüyor. Görünsün artık. Yani bir şey demeyeceğim artık. Bu ne? Ha, bu ne? Ha, görünmüyor.
Yine görünmez.
Görünmez mi acaba bunlar? Bunu da koyacağım. Son bu. Bunu koydum. Yok hala görünmüyor. İyi görünmüyor arkadaşlar. İyi görünmesi lazım. Yani ben bunu istiyorum. Bunu.
Ha tamam oldu.
Oldu sana.
Böyle mi olsun? Şöyle mi olsa acaba ya?
Ya merak ediyorum. Şöyle bir arkasına bir kitap dolusu bir yer yapsam. Şunu şuraya koyayım. Dur. Ha, tamam. Böyle dursun ya.
Size gösteriyorum zaten. Hı. İçesim var. <laughs> Ama içemem ki.
Şöyle, şöyle, <laughs> şöyle. Şöyle.
Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Tamam, tamam.
Çok güzel oldu. Maşallah. Şöyle bakalım, bakayım göstereyim.
Çok da aynı olmadı ya. Bunlar aynı oldu. Arkadaşlar bu arada
Sarı yapacağım. Sarı yapacağım. Sarı çok yakışıyor. Bizde de sarı. Sarım. Sarışın.
Arkadaşlar saçınız
<laughs> Sarıysa like atın.
su
İçesim var ya gerçekten.
ama içemiyorum.
Çok rahat. Çok rahat arkadaşlar. Çok rahat. Arkadaşlar bu arada ben az önce böyle tutuyordum. Ha? Böyle tutuyordum. Ama şimdi böyle ya. Durun bir dakika. Şöyle. Nasıl biliyor musunuz? Dur lan. Ne diyecektim? Öyleyken ben şey oluyordum. Dur.
Ne ya? Unuttum ne
Ne diyeceğimi.
Allah'ım yarabbim ben
Ne kadar da unutkan bir çocuğum. Hı hı. Oh, oh.
Oh, hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Azıcık sarılık verek. Değil mi arkadaşlar? Elimize azıcık boyayalım.
Sarı. Tamam.
Tamam tamam. Bir yere sarılık ver. Ya!
Videonun ortasında olur mu ya şarjım? Şarjım olmuyor. Ha, ol. Az önce kayıt da olmuyordu. Tamam.
Azıcık boya boya boya. Şu anlık böyle.
Şu anlık böyle arkadaşlar. Çok sevindim.
Tatlıyla
Yapacağım da nereye yapacağım acaba? Nasıl sıcak?
yapıyor olalım. Tamam, boyaları geçebiliriz.
Biliriz.
Şimdi arkadaşlar
Çimen yapacağım tabii ki. Yeşilimi alayım. Alayım, alayım, alayım. Bugün de bir keresinde arkadaşlar Nevruz Bayramı var ya. O gün çok yeşili bitirdim ya resmen.
yani öyle bir
Yeşil. Öyle bir yeşil kullandım. Anlatamam yani. Açamıyorum. He, açıldı. Tamam. Tamam arkadaşlar hallettik. Bu işi de hallediyoruz.
hallettik yani her fırçanın hali ne acaba?
Sorabilir miyim? Hop yavrum. Hop.
Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Neyse arkadaşlar böyle
Güzel oluyor.
maşallah.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar nasıl oluyor? Dur bir. Buradan boyalarımızı alalım. Tamam, bal gibi oluyor. Biraz.
Tamam.
Tamam tamam. Çok güzel oluyor.
Bizimki betonda ama
Neyse. Betonlar hem de arkadaşlar. Yani çocuklar düşünce ne olsun he? Poposu mu acısın? Bir yeri mi kanasın he? Allah'ım yarabbim.
Hiç bu kadar ciddi olmadım. Cidden. Okulda bu kadar ciddi değil mi ya?
Okulda bile gülüyorum. Hop yavrum. Balığımı yavrum. Şarkı söylemekten de
Bıktım yani, ağzım yoruldu.
9 dakika geçmiş.
Miş.
Nasıl biliyorsun diyorsun.
Sen arkadaşlar ben fotoğraftan çekiyorum.
Üstüm
Tamam arkadaşlar.
Tamam. Okey. Okey arkadaşlar. Boş.
Işıkları da kapatalım.
Hemen hemen hemen.
Kapat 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 kapat.
Hemen kapa çeneni. <laughs> Kapa çeneni ve abone
Ne ol? Like at bakayım. Balsın, cansın lütfen. Yani bir 20 ola aslında ben 20 abone olursam video çekeceğim dedim. Ama şu an video çekiyorum. Çünkü
canım istedi. Yüzüm. Yüzümü temizleyecek bir şey arıyorum. Bir dakika.
aa arkadaşlar 2 tane buldum. Dur.
Hemen koyayım.
Hemen koy koy koy. Ha tamam.
Kalsın ya. Sil. Hemen silindi zaten.
Neyse.
Arkadaşlar
Aa! İşte battı.
Anne seni patatesi.
yapacak. Hayır, yıkayacak.
Yapacak.
Aa, arkadaşlar.
Ne yapacağım? Çok şaşırdım.
Benim mini patates çekecek.
Keşke bunu yapmasaydım. Hep arkadaşlar ben video çekerken başıma bir şey geliyor. Hemen anlıyorlar.
Allah'ım.
Ay kedim de geldi şu an. Yanıma. Arkadaşlar yanımıza birisi geldi. Acaba kim? Acaba kim? Kim yani? Acaba kim? Bunu da boyayla boyayacağım. Arkadaşlar elini boyaya batırdı.
Eşya
Bir şey. Arkadaşlar çabuk banyo. Çabuk banyo. Çabuk banyo.
Bir dakika dur. Ya. Elim yemiş.
Oha 13 dakika
Geçmiş.
Elimiz bayağı bir kirlendi.
Arkadaşlar.
Yani bu parmağı
Ben ne diyorum ya, güneş daha yapmadım. Güneş yapalım öyle bitirelim.
elime battı.
Arkadaşlar çabuk buna bir abone like lazım. Yani kaç tane abone ve like dediysem yani. Hep YouTuber'lar böyle diyor. Çok istiyorlar işte. 51
Bin abone olalım da.
Roblox çekeyim. <laughs> Yok artık diyeceksiniz. 51 bin.
Ne demek?
Ay elimi boyadım.
Tırnağımı ya da. Ve arkadaşlar
Günün sonuna geldik. Dersini yaptın mı diye sorarsanız yok, hala yapmadım.
yapasım da yok zaten.
Elime bir kere de batmasaydı şaşırdım zaten. Arkadaşlar resmimiz çok sade oldu. Cidden ben sadeleri azıcık severim yani. Siz sade seviyor musunuz? Hı?
Saati seviyor musunuz? Paylaşın.
Sade seviyorsunuz, ne yapın? Yükleyin. Yani izleyin işte.
Ve arkadaşlar
Günün sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kalp. Hatta ikişerli kalp yap. Saydım ama kalp. Kalp. Bye bye.